Herkese merhaba, bugün sizlere Mark Manson'un Herşey B*oktan isimli kitabını tanıtacağım. Yazar, uluslararası mega çok satan ustalık gerektiren kafaya takmama sanatının yazarından, umut hakkında sezgilere ters düşen bir kitap olan bu kitabı hazırladı. İlginç zamanlar yaşıyoruz. Maddi olarak her şey daha önce hiç olmadığı kadar iyi, ama bir şekilde her şey korkunç bir durumda boktan görünüyor. Neler oluyor? Manson Herşey Boktan'ı yazarken yüzlerce psikolojik araştırmayı inceledi ve Platon'dan Tom Waits'e kadar zamanı aşan filozofların bilgeliğine başvurarak parayı, eğlenceyi, politikayı ve interneti mercek altına aldı. Kendimize karşı daha dürüst olmamız için bizlere meydan okudu, açıkça inanç, mutluluk, özgürlük ve hatta umut tanımlarımızı sorguladı. Dünyanın en büyük modern yazarlarından olan Manson'un ikinci kitabı böyle ortaya çıktı. Tanrılar Pandora'yı dünyaya kavgalar çıkması için yolladılar. Ama bir şey daha yaptılar, onu bir kutuyla yolladılar. Güzel bir kutuydu, altın kakmalı ve şık, narin süslemeleri vardı. Pandora'dan bunu bir erkeğe vermesini istediler ama kutunun hiç açılmaması gerektiği talimatını verdiler. Birisi kutuyu açtı ve sürpriz, sürpriz şuydu, dünyaya türlü kötülük saçıldı, ölüm, hastalıklar, nefret ve haset. Artık insanlar birbirlerini öldürüyorlardı. Savaşlar başladı. Krallıklar ve rekabet başladı. Kölelik akıllarına geldi. İmparatorlar birbirlerinin topraklarını fethetmeye başlayarak binlerce insanı öldürdüler. Koca şehirler inşa edildi ve ardından yıkıldı. Kadınlara malları gibi davranmaya başlayarak aralarında sanki birer eşyaymış gibi değişatokuş ettiler ve ticaretini yaptılar. Kısacası insanlar insan olmaya başladılar. Her şey kötü görünüyordu ama bu kutunun dibinde parlak ve güzel bir şey kalmıştı. Umut. Pandora'nın kutusu efsanesinin bir sürü yorumu vardır. En bilineni tanrıların bizi her türden kötülükle cezalandırmasıdır ama bu kötülüklere karşı bir panzehirle de donattılar, umut. Hastalık yayılabilir ama tedavi de yayılır, çünkü umut bulaşıcıdır. Daha iyi bir hayatı umut etmeyin. Sadece daha iyi bir hayat yaşayın. Daha iyi olun. Daha şefkatli, dayanıklı, mütevazı, disiplinli. Daha iyi bir insan olun. Ve belki, şanslıysak bir gün insandan daha fazlası olabiliriz.
Yazarın özellikle umut kavramına uzun uzun değinmesi, neden umudumuzu kaybetmemek gerektiği, biz insanların her ne kadar farklı görünsek de aslında özellikle duygular konusunda aynı olduğumuzu ve umut ediyor oluşumuz, sistemin bize yaptığı manipülasyonların tuzağına nasıl düştüğümüzü gözler önüne sermesi bakımından kişisel gelişim kitaplarından hoşlananlar için tavsiye edilebilir. Videomuzu beğendiyseniz yorum yaparak beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.